Gurbetçiliğin üzerinden prim yaptığını düşünüyor musun? Sence İsmail Y K senden başarılı mı? Cankan neden en popüler olduğu zamanda kayboldu?
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Cankan'la birlikteyiz. Cankan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abonelerimizin sordukları soruları cevaplamaya hazır mısın?
Hazırım.
Cankan ismi nereden geliyor? Esas adın ne?
Cankan ismi bin dokuz yüz doksan dörtte koyduğum bir isim. Ve sürekli yeni canla, yeni kanla kendini böyle yenileyen, marka, markalaşmaya çalıştırdığımız bir isim. Kendi adım Fatih A B B.
Fatih A B B'nin açılımı nedir?
Fatih A B B demek iki anlamı var. Bir tanesi alemdeki büyük bestekar demek. Ama bu alemdeki büyük bestekar öyle birilerinden kendimi büyük görerek, birilerinden kendimi daha yüksek görerek değil. Kendimi teşvik etmek için, daha çok üretmek için, kendime bir kırpaç olması için böyle teşvik edici bir isim oldu yani. Bu yüzden A B B. Diğeri ise bende saklı.
Müziğe nasıl başladın?
Müziğe bin dokuz yüz seksen dokuzda dansçılıkla başladım. Öncelikle hep böyle dansla dans ediyorduk. Sonra sanatçıların, Türkiye'den gelen, Avrupa'da konser veren sanatçıların arkasında hep dans ediyorduk ve sürekli kuliste sıra bekliyorduk. Ben dedim arkadaşlar artık dedim ben kuliste beklemek istemiyorum. Bundan sonra eğer dedim biz <laughs> kuliste ömrümüzü tüketmek istemiyorsak mikrofonu elimize tutmamız lazım. Ve bin dokuz yüz doksan ikide artık beste yazmaya başladım. doksan üçte Cankan'ı kurdum ve doksan dörtte albümünü çıkardım.
Nasıl ünlü oldun?
Ee, biliyorsunuz eskiden Kral T V döneminde kanallara, müzik kanallarına gidip işte videolarınızı veriyordunuz ve kanallar kliplerinizi size söz veriyordu. İşte dört kere yayına gireceğiz. İşte günde yedi kere yayına gireceğiz. Yar Yar klibini çektik. Bütün kanallara dağıttık. Eve geldim ve dedim ki arkadaşlar dedim, biz dedim bütün kliplerimizi takip edeceğiz. Bir yirmi yirmi beş gün evden çıkmadık. Yar yar dönüyor. Her yerde radyolara verdik. Her yerde çalıyor ama bizim dışarıda olan bitenlerden haberimiz yok. Sonra Almanya'dan buraya geldiğiniz zaman o zaman altı ayda bir giriş çıkmanız gerekiyordu ki Avrupa'da oturum haklarınız ölmesin. Ve bizim de zamanımız dolmuştu. Biz mecbur kaldık Almanya'ya gitmeye. Yeşilköy'de kalıyorduk ve havalimanı çok yakındı bize. Yani kimseyi görme, sadece taksiciyi gördük ve doğrudan havalimanına baktık, vardık. Herkes işte valizleri veriyoruz. Aa Cankan hastayım, o nasıl uçuş filan, giyimler. Abi o gözlükler ne, o etek neydi filan falan. Ya dedim ayağım biz patlamışız. <laughs> Yani meşhur olduğumu havalimanında anladım.
Ne hissettin?
Ne mi hissettim? Yani tarifi çok zor bir. Çünkü ondan önce de sürekli havalimanından geliyoruz ama kimse tanımıyordu, kimse bakmıyordu. Normalde şu an siz uçakla uçmuşsanız gayet böyle kendi başınıza bir insan oluyorsunuz. Ama insanlar sizi tanıdığı zaman artık kendi başına bir insan değilsiniz. Her hal ve hareketinize dikkat ediyorsunuz. İnsanların gözü sizde. Öyle rahat burnunuzu karıştıramazsınız veyahut da dişinizle oynayamazsınız yani. Sorumluluk hissediyordum. Heyecanla bir sorumluluk. Bir yanlış hareketim mi olacak? Acaba birisi bakıp da hakkımda yanlış mı düşünecek? Daha çok böyle diken üstünde oluyorsunuz. Bir de böyle şeyli bir insan olmadığım için öyle kibirli, aa şimdi hava atacağım falan falan yapımda olmadığı için daha hassasiyet. Bende daha büyük böyle bir sorumluluk duygusu uyandırdı.
Gerçekten yaranamadığın oldu mu?
Evet. Yaranamadım yani. Bu yüzden ne dedik? Şarkıyı söyledik ya böyle. Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım. Kaldırdım göbeği bak hoppa diye bir şarkı söylemiştik. Bu da yaranamadığımız için.
Neden sürekli gözlük takıyorsun?
Normalde gözlük bizim bize mal olmuş bir tarz değildi. Çünkü bazen takıyorduk, bazen çıkarıyorduk. Yalnız bir gün biz Yar Yar albümü çıktıktan sonra bir ay boyunca hiç canlı yayınlara çıkmadık. Bir, bir buçuk ay. Çünkü canlı yayınlardan biz ilk etapta ret yemiştik. İşte menajer arıyordu. Cankan var, konuk ister misiniz? Bu Seda Sayan olsun, Aydın programı olsun. İşte birçok programlardan red yiyorduk. Ya işte Cankan bizim formatımıza uymuyor, bizim tarzımız değil falan falan. Tabii Yar Yar bu sefer tam böyle patlayınca onlar bizi aramaya başladılar. Halk bizi istiyor, onlar halkla aramızda da aslında televizyon halkla sanatçı arasında çok güzel bir köprüdür. Halkın istediği kişiyi halka vermezseniz halk bu sefer baskı yapar ve Yar Yar'da da bu baskıyı yaptılar ve mecbur kaldılar bizi almayı. Biz de bunu anlamıştık ve bu sefer dedik ki siz de bizim formatımıza uymuyorsunuz. Tabii onları acısını tattırmak için ve ilk Seda Sayan'a çıkacaktık. Seda Sayan'dan bir gün önce Nihat Doğan bize geldi. İşte bestedir, arkadaşlıktır falan bayağı sohbet ettik. Koyu bir sohbet oldu. Sabah beşe kadar. Seda Sayan'ın programı da o zamanlar sabah dokuz, sekiz, dokuzda başlıyor ama iki saat önceden orada olmanız lazım. Yani yedi ile sekiz arası orada olmanız lazım. Ve biz de sabaha kadar hiç uyumamışız ve akşama kadar programlarımız var. Ne yapalım dedik. Dedik ki arkadaşlar gözlük takalım. Yani bunun başka kurtuluşu yok. Yoksa gözlerimiz çok dedim hortlak gibi ortaya çıkacak ve çok kötü gözükecek yani. Adamların canlı yayını var demişler. Hiç takmıyorlar demişler. Bu sefer kötü bir şey de yiyeceğiz. Gözlüğü taktık, Seda Sayan'a gittik. Çıkarıyor musunuz? Çıkarmıyoruz dedik işte filan falan. Orada imajımız filan demedik daha.
Ve koltuğa oturduk, uyuyorduk böyle gözlüklerin arkasında ama böyle şey uykusu değil, derin uyku değil. Kuş gibi bir uyku olur yani böyle gider. Cankan dedikleri zaman ayağa kalkıyorduk hemen hadi şarkımızı okuyorduk. O bizi biraz enerji veriyordu şarkılarımızı söylemek. Ondan sonra Kanal altıda da aynısı oldu, aynı sıkıntı oldu ve aynı problem bu sefer Tatlı Ses T V'de gözlükleri çıkın çıkarın dedik, çıkarmıyoruz. Gözlük bizim imajımız. Yani sağ olsun Nihat Doğan'ın sabaha kadar bizde kalması ve üç tane arka arkaya program olması gözlüğü bize imaj yaptı ve biz bundan sonra madem dedik kanallarda söylüyoruz bu bizim imajımız, o zaman imajımızdan önce sözümüze sadık kalacağız. Ve hiç çıkarmadık.
Popüler olduğun yıllarda uyuşturucu kullandın mı?
Şimdi birçok sanat camiasında haberlerde görüyoruz ki işte uyuşturucu satılmış, uyuşturucu kullanılmış. Bunun dışında bir de biz sabahlara kadar stüdyoda çalışıyoruz. Ve sabah kalktığımızda göz altlarımız hep mor oluyor yani. İşte böyle kliplerde uçmamız, el hareketlerimiz, mimiklerimiz. Dolayısıyla insanlar bizi bu şekilde gördükleri zaman doğal olarak uyuşturucu kullandığımızı düşünebilirler. Ama ben uyuşturucuyu bedenimde ne olduğunu bilmiyorum yani. Çok muhafazakar bir ailede yetiştik. Dolayısıyla bizi bunlardan hep uzak tuttular. Yani uyuşturucunun ne kadar tehlikeli ve kötü olduğunu ve inancım gereği de içmiyorum. Bırakın uyuşturucuyu, içki bile içmiyorum.
Tarzınla yaptığın müzik arasında bir tezatlık olduğunu düşünüyor musun?
İş anlamında bir tezatlık düşünmüyorum ama özel hayatımda bayağı bir tezat. Çünkü özel hayatımda daha çok kendime kapanık biriyim. İşte gücüm yettikçe beş vakit namazını kılmaya çalışıyorum. Ve daha çok böyle iç dünyamda bir insanım. Ama iş hayatımı da dört dörtlük yapmak istiyorum. Yani ikisini birbirinden ayırt edebiliyorum. Bu yüzden özel hayatımla işim tezat ama iş hayatımla bir bütün.
Farklı giyim tarzın izleyicilerin dikkatini çekmek için mi?
Her ikisi de. Birincisi beni ben yapan, Cankan'ı Cankan yapan. İkincisi de izleyicilerin, izleyicilerin dikkatini çekmek için. Çünkü izleyiciler sizde bir şey özde, özel görürseler siz onlar için özel oluyorsunuz. Ayrıca bugün mesela baktığınız zaman işte Cem Karaca'nın bir şapkası vardı, uzun saçları vardı, kendine has bir tarzı vardı. Barış Manço'nun yüzükleri vardı, çok farklı bir giyimi vardı. Bunlar benim için çok büyük bir örnek e, temsil ediyorlardı. Ve e, halkın önünde bir ilgi çekecek bir şeyiniz olmalı. Gerek müziğiniz, gerek giyiminiz, gerek tarzınız, bir yaratıcılık olmalı. Bu yüzden e, biz giyimimizle dikkat çekmeyi seviyoruz yani.
Çünkü unutulmaz oluyorsunuz. Zaten oradaki maksat sizi unutulmaz yapmak. Gözlük, giyim, kostüm, tasarım. Mesela bugün birisi gözlük taksa, yani bizim nesillerden herkes diyor sen Cankan mı oldun? Bu çok önemli bir şey. Yani bu şu demek, demek ki gereken dikkati çektiğiniz zaman insanlar sizi tekrar hatırlat- hatırlayabiliyor. Oysa müziğinizi o an duymuyorlar. Ama sizi hatırlıyorlar. Çünkü onlara sizi hatırlatacak bir şey vermişsiniz.
Cankan neden en popüler olduğu zamanda kayboldu?
Hedeflerime ulaşmak için iki üç şey yapmam. Birincisi yalakalık yapmam hedeflerime ulaşmak için. O benim çok büyük özelliğim. İkincisi de hedeflerime ulaşmak için önümdeki engel ne varsa onu aşarım. Üçüncüsü de yani bir hedefe varmak için e, yanlış yolu kullanmak istemem. Her zaman doğru yolu. Sıfırdan başlamayı tercih ederim. Cankan en büyük özelliği bir markalaşmak. Ve Cankan sürekli yenilenmesi gerekiyor. Biz Cankan'la Yaranamadım şarkısını çıkardığımızda etrafımdakiler makamlarını değiştirme dönemi geldiğinde yerlerini değiştirmek istemediler. Ve böylelikle bütün o ekibin kafasını değiştireceğime o ekibi değiştirdim. Ve böylelikle tekrar Almanya'ya geri döndük bütün ekip. Hepsini geri götürdüm Almanya'ya. Bu esnada bir hazırlık yaptım. İşte stüdyo işini artık kendim yaptım. Yönetmenliği kendim öğrendim. Klip çekmeyi kendim öğrendim ki yeni kuracağım Cankan'da birisi pislik veyahut da yamukluk yapacağına diyebilirim ki ya hadi bas git, bu işi ben de yapabiliyorum. Bu amaçla Cankan'ı bitirdik. Ve e, yeni Cankan için her altyapıyı hazırladığım için bu sefer geri döndük. Yani bizim için bir vizyon önemli. Yani elli yıl sonra, yüz yıl sonra birilerinin beni hatırlaması benim için çok daha önemli. Para geçip gidiyor. Gençlik geçip gidiyor. Her şey geçip gidiyor. Ama marka her zaman genç, her zaman kalıcı. Dolayısıyla Cankan'ın hedefi marka olacak, her zaman genç ve kalıcı olacak.
Yaptığın müziği kaliteli buluyor musun?
Tabii ki. Yani e, yaptığım müziği kaliteli buluyorum. Zaten kalitesiz bir şey yapsam çıkarmak istemem. Yani e, kalite benim için aşırı derece çok önemli. Kaliteli bir şey üretmek benim için popüler ve meşhur olmaktan çok daha önemli. Bu yüzden yaptığım müziği çok kaliteli buluyorum. Kaliteli olmasaydı da bence yıllarca dinlenmezdi. Çünkü kalite her zaman kendini aratır, her zaman kendini dinletir ve her zaman da özlenir.
Şimdiye kadar şarkı verdiğin birine pişman olduğun oldu mu?
Evet, birkaç kişi var yani verip de pişman oldum olanlar oldu. Başta böyle ya Fatih abi be çok iyi beste yapıyorsun. Böyle derseniz ki kırk yıllık dostum.
Ailemden yakın. dört beş kişiler bunlar. Ne kadar çabuk göklerinin kalkabileceğini gördüm. Ne kadar çabuk böyle ben dediklerini gördüm. Bir de utanmadan işte bestelerimin altına kendi isimlerini yazmışlar. Yani iş anlamında pişman değilim. Hani iş anlamında biz veriyoruz. Ama kişilik anlamında çok pişmanım yani. Hani bugün aynı kişi bir daha gelse vermem yani. Ne kadar kazanacağımı ver, bilsem de vermem. Çünkü insanları bir yere geçene kadar kullanmamalı. Hani birlikte başarmak için insanlar iki taraf birbirine hakkını vererek birbirini kullanmalılar. Bunların hepsi egoistlerdi yani. Yani kişilik bitmiş. Bir de ben bunlarda hani böyle Allah Allah diyorlardı. Böyle o korkuların da olduğunu düşünmüyorum. Yani. Bazı insanlar da bu yönlerde bunu kullanıyorlar yani. Hani biliyorlar Fatih A B B muhafazakar bir çocuk. Ben mesela ben içki içmiyorum, kumar oynamıyorum, gece hayatım yok. Affedersiniz bir sürü etrafımda hayran var, kadınlar var ama ben öyle karı kız ayaklarım da yok yani. Biz daha çok aileci yetiştik. Bana o şekilde yaklaşıyorlar. Ya işte hadi gel bir cuma namazına gidelim. Hadi yani bu tip insanlar gördüm yani. Hani sırf beste alayım diye kaç şekle yani bir maymunlar gördüm yani. Bakın bir besteyle insan hayatı değişiyor. Siz bir günde bir bakıyorsunuz ki yüz elli milyon insan sizi takip etmiş. Tabii Kral T V'de bu olay farklıydı. Bir günde radyolarda sizi çal, çal, çalıyorlar ve siz bir günde dünkü insan olmuyorsunuz artık. Çünkü çok zor bir şeyi başarmış oluyorsunuz. Beste de böyle bir şey. Siz duygularınızı veriyorsunuz, o besteyi yazarken gözyaşlarınızı döküyorsunuz, geçmişinizi hatırlıyorsunuz, başınıza gelenlerini hatırlıyorsunuz ve o hiçbir şey olmamış gibi bu benim diyebiliyor. Hiçbir şey olmamış gibi bunu biz yaptık diyebiliyor. Ne sizin çektiğiniz acıyı çekmiş, ne belli bir sıkıntılardan geçmiş ve birden böyle e, konmaya başlıyor besteye. E, bu, bu, bu tarz insanlar e, çok şahsiyetsiz insanlar, karaktersiz insanlar. Ve hepsi de bir baktım sonra kaybolup gittiler yani. Çünkü birilerinin hakkını yiyerek bir yere gelmek güzel bir şey değil. Haksızlık ederek bir yere gelmek güzel bir şey değil. E, Türkiye'de bu çok, çok yani popüler. Hele bu, bu ara gündemde. İnsanlar birbirini kullanarak bir yere geleyim. Ay şurada çıkayım da şu olayım. Ay şununla yalakalık yapayım da şu olayım. Şunu kullanayım da şu olayım. Şu olayım, bu olayım dediğin zaman her şeyinden oluyorsun da farkında değilsin. Sen sen olursan en güzeli sensin.
İsim vermek istiyor musun?
İsim verirsem daha popüler olurlar. Bu sefer daha çok götleri akar. Kaybolsunlar benim dünyamda yeter. Bilinmesinler bile. Hani millet demesin o göt kimdi affedersin. Hani gideyim bakayım bu göt kim acaba? Aramasın onu. Ben de ölsün, ben de bitsin. O zaten şu an kendini izlerken, bizi izlerken ha o göt benim diyecek zaten.
Eski popülerliğini yakalamak için her yolu dener misin?
Çok tehlikeli bir soru. İş anlamında her şeyimi yaparım. Klibimi çekerim, bestemi üretirim, müziğimi yaparım. Ama işimin dışında her şeyi yapmam.
Sence iki binlerde değil de iki bin yirmilerde piyasaya çıksaydın daha mı ünlü olurdun?
Yani daha zaten Cankan'ın öyle bir döneminden sonra çoluktan yediden yetmişe bir herkes tanıyordu. Daha ün yoktu yani. Daha bir üst noktası yoktu o zamanların. Şimdi tabii ki çıksaydım aynı dönemdeki popülerliği yakalayabilirdim. Çünkü o zamanlar biz her promosyon için Kral T V'ye para veriyorduk. Viva'ya para veriyorduk. Radyolara para veriyorduk. Magazinlere para veriyorduk. Hiç kimse böyle ya müzik yapıyorlar bu çocuklar, biz müziklerin arkasında olalım demiyordu yani. Herkes sizden sanatınız karşılığı para bekliyordu. Ve biz o zamanlar elli bin euro bir promosyon yapıyorduk her klibe. Her klibin maliyeti, yan gelirleri bir, yememiz, içmemiz, kiramız hepsi hariç bir elli altmış bin euro tutuyordu. Şimdi bu daha kolay. Yani şimdi bunun yarı fiyatı da yapabiliyorsunuz. Ve önümüzdeki dönemlerde aynı promosyon, yolu biliyoruz zaten. Aynı promosyonu bir daha yapacağız. Bu iş promosyon işi. Güzel bir müzik yaptığınız zaman, güzel müzik yaptığımızı da düşünüyoruz. Sadece promosyonunuz eksik. Eğer promosyonu da yapabilirseniz o dönemdeki zirveyi yakalarsınız yani. Bununla ilgili korkularımız, tedirginlerimiz yok. Ee, Cankan çok büyük sıkıntılı dönemler yaşadı. Yani Cankan böyle e, çok böyle sevilen, bir taraftan da başarısından dolayı çok kıskanılan bir isim. Cankan'da da böyle bir problem vardı. Nereye gitsek bizden böyle yol almayalım diye önümüze taş koyan çok kişiler oluyordu. Ve biz buna rağmen aşıp geçiyorduk. Çünkü inanıyorduk bir şeye. Ve bütün bu barajları zorluya zorluya aştık. Dolayısıyla bu dönemde bu daha kolay. Artık insanlar Diyarbakır'da tarlalarını satıp İstanbul'a gelmeleri gerekmiyor. Yani aynı insan ineğini, öküzünü satıp <laughs> Diyarbakır'da da YouTube sayesinde videosunu çekebilir, tanıtımını yapabilir ve meşhur olabilir.
Şimdiye kadar bir şarkı satarak en çok ne kadar para kazandın?
Bedavaya verdiğim şarkılar da oldu. Yani illa para kazanmak değildi. Ama on bin euroya verdiğim beste de oldu yani. Hani benim bestelerim bir vitrinde fiyatı belli olan besteler değil. Hani bir mağazaya gidersiniz yüz elli lira yazar, onu siz yüz elli liraya alırsınız. Orada satan sizin kişiliğinize bakmaz. Bizde bu olay değişebiliyor. Yani karşılıklı ilişkiler bir faktör, okuyucunun ne kadar okuyacağı bir faktör, şarkıma promosyon yapacak mı, yapamayacak mı? Birçok faktörler var bir araya gelen. Bunlar ister istemez değişiyor yani.
Gurbetçiliğin üzerinden prim yaptığını düşünüyor musun?
Biz Almanlardan değil, tam tersi burada Türklerden daha çok dışlanıyoruz. Yani e, burada bu hisleri alıyoruz yani. Burada sanki böyle buralı değilmişiz gibi, buraya geçici gelmişiz ve Almanmışız gibi bir bakış var. Bu yüzden biz burada Cankan olarak ve oradan gelen birçok insanlar olarak onları iyi temsil edebiliyoruz, onları iyi anlayabiliyoruz. Çünkü orada doğduk, onların yaşam şartlarını çok iyi biliyoruz. Bu sayede onlarla bize sahip çıkıyorlar. Bu onlardan böyle prim etme, etme mantığı değil. Bu karşılıklı böyle bir dayanışma gibi bir şey yani. Biz burada, biz Türk'üz, biz buralıyız ve vatanımızı seviyoruz. Bugün ben Türkiye'de müzik yaptığımda birçok Türkiye'deki arkadaşlarımın vatanını hiç, vatanlarını hiç benimsemediklerini, sevmediklerini görüyorum yani. Ama biz Avrupa'da yaşayanlar ve gurbette yaşayanlar daha çok Türkiye'yi sevdiğimizi ve daha çok Türkiye'ye hasret kaldığımızı, daha çok bağlı olduğumuzu gösterebiliyoruz. Dolayısıyla burada dışlanmak daha kolay Avrupa'dansa. Ve bu prim değil, bu bir sahiplenme.
İsmail Y K ile neden kavga ettin?
Aslında İsmail Y K ile bizim bir kavgamız yok ve ne onun bana ne de benim ona böyle bir şeyimiz yok. Birbirimize olan böyle bir öfkemiz, aa seni yok etmek istiyorum, seni, öyle bir şey yok. Yani bazen biliyorsunuz bir evde de kardeşler arasında küçük bir sürtüşme, tartışma olur ama yine barışırlar, yine bir araya gelirler. Neden? Çünkü iki taraf da birbirine böyle bir hasretlik beslemez. Yani böyle düşmanlık beslemez. Ne benim İsmail'e karşı bir düşmanlık, kalbine bir besleme var, ne de onun bende var. Çünkü bizim ortak şarkılarımız var ve onun başarısı benim başarımmış gibi. Yani dolayısıyla öyle bir insanların böyle bilmek istediği böyle bir kavga yok. Bir de benim yanımda biliyorsunuz o zamanları Cankan en son dönemde iki kişiydim. Malik vardı yanımda. O da her şeye zıplamayı çok seviyor, affedersiniz. Benim İsmail'le olan ilişkilerimde o araya girip konuşuyordu yerime. Sanki benim avukatımmış gibi. Düşünün, sizin bir, bir probleminiz oldu mu biriyle, siz kendi aranızda halletmesi lazım. Ne onun çevresinden biri girmeli, ne sizin çevrenizden biri aramaya girmeli. Çünkü olay büyüyor bu sefer. Bu sefer biz çıkıyoruz aradan.
Dolayısıyla iki insan arasına üçüncü bir şahıs girmemeli, kim olursa olsun. Ve İsmail Y K'da da böyle bir aradaki şahıslardan dolayı birçok sıkıntılar oluştu.
Sence İsmail Y K senden başarılı mı?
İsmail Y K bir dönem, yani Neredesin albümümü çıkardığında Şapur Şupur, Git Hadi Git, Seviyorum. Birlikte yaptığımız şarkılarda benden başarıydı çünkü biz onu birlikte yaptık. O fark etmiyordu benim için. Ve bu yüzden de onun başarısı bizim başarımız. Başarısızlığımız da bizim başarısızlığımız görüyorum. Çünkü biz bir arada bir daha bir araya gelip çalışmadık. yirmi bir şarkı çalıştık birlikte. Ve Türkiye'de çok ses getiren şarkılardı bunlar. Ee, İsmail eskiden biz onunla beste çalıştığımızda besteleriyle gündemi değiştiren adam oluyordu. Ama bugün gündemi takip ederek işte Facebook şarkısı, aa şimdi korona var, korona şarkısı yapalım. Yani işte deprem var, Allah korusun, deprem şarkısı yaparak artık gündemi değiştirecek şarkılıktan biraz çıktı. Ve bu sefer gündemin şarkısı ol, şarkıcısı olmaya başladı. Şu son dönemler öyle. Yani o dönemdeki satış rakamı bugün YouTube'da olsaydı bunun çok büyük yerlere girebilir, gidebilirdi. İnşallah bakalım şu an tekrar İsmail eski şarkıları tekrar bir çalışma olacak, yapacak. Belki sürpriz olsun, bir çalışmalarımız olabilir.
Arabesk nedir ve arabeski Türkiye'ye getirdiğine inanıyor musun?
Bir kere arabesk, e, arabesk ezgilerle, arabesk makamlarla, arabesk duygularla ve aynı anda da R and B altyapılan, işte hip hop, jazz, trap falan falan. Genellikle bunların ikisinin bir araya gelişine biz arabesk dedik. Biz arabeski bin dokuz yüz doksan dörtte üretmeye başladık. iki binde Sen Var Ya Sen albümüyle çıktık. Hala bugün Galatasaray statlarında Sen Var Ya Sen diye şarkı söylerler. Cankan arabeski Türkiye'ye getirmiş bir sanatçıdır. Zaten bizim tarzımız hala arabesk. İşimiz o, müziğimiz o. Çünkü iki dünyanın müziğini yapıyoruz. Ben evde işte Müslüm Gürses'in, Mahmut Tuncer'in filmleri dönerken biz dışarıda Michael Jackson, M C Hammer dinliyorduk, Snap dinliyorduk. Ama evde Ferdi Tayfur, Küçük Emrah oynuyordu. Ve biz hiçbir zaman o ezgilerden kaybetmedik. Ve hiçbir, hiçbir zamanlar, hiçbir zamanda ben arabeskçisin diye böyle bir aşağılık komplekse girmedik. Ben bunu Türkiye'dekilerde daha çok gördüm yani. Ha ben arabeskçi miyim? Öyle bir pro-, yani böyle bir problemleri var yani. Sanki çok kötülermiş gibi. Ve böylelikle Arabesk diyemiyorlar. Yaptıkları şarkı şu an arabesk. Trap, biz trap yapıyoruz diyorlar. Yani trap yapmıyorsun sen, arabesk ezginin üstüne, R and B alt yapısının üstüne bir arabesk okuyorsun. Trap değil bu. Ve Reynmen de yok kardeşim yalan atmayın dedi. Bu, bu iş arabesk dedi ve albümün adını arabesk koydu. Yani böylelikle bir mert bir davranıştı ve arabeske sahip çıktı. Bu, bu, bu konuda kendisini takdir ediyorum. Diğerleri hep yalakalık peşinde. Yani gösteriş peşinde. Hani biz yok bu değiliz. Biz şuyuz. Biz arabeskçiyiz kardeşim ya, problemin ne? Eğer birilerinin sizi takip etmesini istiyorsanız kalıcı önce siz siz olacaksınız. Siz dönek olursanız sizi takip edenler de dönek olur. Beni mutlu eden nokta şu. Biz arabeski iki bin, iki bin dörtte getirmişiz ve biz şu an iki bin yirmi bire giriyoruz ve tutan şarkılar arabesk. Demek ki bizim bir tarz değiştirmemize gerek yok.
Bir arabeskçi olduğunu düşünüyor musun?
Evet ama şöyle, bir arabeskçi, bir arabeskçiyim ama arabeskçiyi yenileyen bir arabeskçiyim.